Günaydın, günaydın, günaydın. Stardew'e kaldığım yerden devam ediyorum. Bugün sonbaharın yirmi dördüncü günü çarşambaymış. En son ne yaptığımı hatırlamıyorum çünkü uzun zamandır oyuna girmiyorum. Evi genişletmişim en son. Evi düzenlemem gerekiyordu. O düzenlemeyi sonra yaparım. Bugün George'un doğum günüymüş. Onu hallederim. Hava durumuna bakalım. Yarın güneşliymiş. Neyse. Balca. Şansıma tüküreyim. Neyse, bir amacım yok. Boş boş takılıyorum. Hı? Köpeğimizi her zamanki gibi sulayalım. Aa, ağaç kocaman olmuş. Bugün şanssız günüm. Madene inemem ki insan güzel olur. Ne istiyorsun? Deniz kabuğu istiyorsun. Bakalım hemen. Bir tane varmış. Veremem. Üzgünüm. Şunu da şuraya koyalım. Kaç tane var? Altı tane var. Bakayım. Böyle koyalım. Bizim yaşlı ne seviyordu? Şundan seviyordu. Hmm. En son seraya da şey dikmiştim. Ta- taş taş meyvesi dikmiştim. Şunları kırayım. Şunlardan bir şey oluşsun artık. Şunlar bir büyüse, etrafına da birkaç tohum çıksa o ağaç, ağaç her şeyi unutmuşum. Büyüse kereste çoğaltmak istiyorum şu an. Bana kereste lazım. Şu çitlerin daha sağlam olması için. Habire kırılıp durması sinirim bozuyor. Neyse, gidelim George'a şu hediyesini verelim. Yani ya. Nerede bu ihtiyar? Doğum günü kutlu olsun. Şimdi bana kızacak. Evet. Evet.
Orayı duymadınız. Teşekkürler. Alea. Alea ben çok seviyorum. Biliyorum. Bir şey diyecektim neyse. Tamam ya, ben nasıl oynuyorsam öyle oynayacağım yani. Sırf oyun oynuyorum diye böyle. Ya o ben yeşil, turuncu, yeşil o kabuğu satın aldım galiba. Bugün çarşamba. Pierre kapalı. Şöyle alacak bir şeyim var. Aa, duvar kağıdı bakabilirim aslında eve. Ya ben niye bu oyunda fakirim? Gerçekten çok zenginim de. Evet. O zaman şeye gidelim. Joja Mart'ı kullanmak istemiyorum. Aa, a, baloncuk dur. Balık tutalım. Çok uzattım. <laughs> Şanssız günüm. İlk yakalamam somon balığını ilk defa mı yakaladım? Ay yem verdi. Teşekkürler. Yakaladıklarıma bir bakalım. Ne yakalamışım? Bir somon balığı. İki ufak ağızlı levrek. Çöp. İki yosun. Aa, bir tane daha ufak ağızlı levrek yakalamışım. İki tane daha hazine aldım. Birinden de tavuk heykelci çıkarttım. Bir de on tane yem çıktı işte. Şey kapanmadan gideyim diyorum. Jojo'ya. Ne haber kız? Çekil bakayım. Şundan istiyorum. Halk evini tamamlamadan önce bunu alacağım. İğrençmiş. Yarın Pierre'den alırım ben. Güzel bir duvar kağıdıyla zemin döşemesi alırım. İşte onu. <laughs> Oyunun başlarında olduğu için mi yapacak bir şeyim yok? Ben mi yapacak bir şey bulamıyorum? Neyse gezinelim bakalım. Halk evinde neler tamamlamışım? Şimdi kış bitkileri kalmış. Zanaat odasında. Ha, balık havuzunda bir tek kum balığımız var. Onu da ya çöle gideceğim ya da satıcı abladan çıkartmam gerekiyor. Mahzenin hepsi parayla, mahzeni tamamlayamam. Oo, duyuru panosu var. Biraz zor işte. Şu kolay. Şu da okey. Şunlar bir tık zor. Şu da kolay ve şu ikisi kolay, pardon. Şu ikisi, şu bir beni biraz şey yapacak. Bundaymışım zaten. Aa, Nautilus. Nautilus, Nautilus ne ya? Nautilus kabuğum var. Bu da var aslında ama beklemesi gerek. Okey. Ha? Şöyle sinirim bozuldu. Sazan balığı mı? Şöyle. Tamam. Eve gideyim yatayım. İyi geceler. Yeni bir güne merhaba. Deyip takvime bakıyoruz. Ay. Sonbahar bir bitsin de kurtulsam. Şu falcı bana lazım. Ay kaç, benim şans hiç yanımda olmuyor. Pekala. Yılan balığı tarifi göndermiş. Yemek tarifi. Şimdi bana gübre sıradat bir şey. Bana gübre göndermiş işte ya. Aşırı şey koymayı unuttum. Peki sebze kurutabiliyoruz mu? Ha. Sebze kurutamıyoruz. Meyve kurutabiliyormuşuz.
Aa, narım da oldu. Güzel. Neyse ne koyuyorum işte birine rastgele. Ha. Ha. Bir dakika, on iki mi? Ha, toplayacağız sonra koyacağız. Tamam. Pierre'e Pierre'e gidelim. Şu elindekini de şuraya koysam ya. Birini de buraya koyacağım şöyle. Şu güzelmiş. Bir tane daha alayım. otuz bin ne ya? Öbürünü beğenmedim. Bir de şey Juju'ya gideyim bakayım. Ay, ikisi farklı oluyordu normalde. Alma. Belki şanssız günüm. Bu oyunda bir gün şanslı günüm olmadığını olduğunu görmedim. Burada ben madenleri bitirdim mi ya? Evet, bitirdim. Burada ne diyor? Anahtarın şeyini bul diyor. Neyin anahtarın önemini bul diyor. Şunu yerleştireyim bakayım nasıl olacak. Keşke üç tane alsaymışım. Neyse böyle kalsın. İdare eder.
Bunu böyle koyalım. Bunu böyle koyalım birazcık. Tamam ya. İşte yine evim. Ay ben bu bölümü burada bitireceğim valla, o kadar sıcak ki hiçbir şey yapasım hevesim kalmadı yemin ediyorum. Heh. Ama dur. Önce şunları alayım. Tamam. Şimdi kapatabilirim. Buraya kadar izlediyseniz eğer. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.